Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda yıldız üyelik alanından 1000 yıldız üyelik parçasını bedava nasıl kasarsınız onun bilgisini vereceğim. Bir de Mart ayının yıldız üyelik kostümünü 300 elmasa nasıl alacaksınız? Bu ayki kartı alırsak ne olacak falan filan bunları anlatacağım. Birkaç da haber vereceğim. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Yıldız üyelik alanından bedava 1000 yıldız üyelik parçası kasma taktiğini vermeden önce şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz market alanında yıldız üyelik kartı aldığımız ekran vardı. Yani şunun gibi 300 elmasını alabiliyorduk. Ben zaten aldım, 3'ünü de aldım. Bununla ilgili bir tane abonem beni uyardı. Müşteri hizmetleriyle görüştü. Hemen ekranı onun nesnesine yansıtayım. Şu anda ekranda abonemin müşteri hizmetleriyle yazışmasını görüyorsunuz. 300 elmaslık yıldız üyelik kartının görselini atmış ve sorusunu sormuş. Markette satılan yıldız üyelik kartını şu an satın aldığımda Mart ayında kullanabiliyor muyum diye sormuş. Mobile Legends'ın müşteri hizmetleri de şöyle bir cevap vermiş. Değerli oyuncularımız, şimdi bir yıldız üyelik kartı alırsanız yıldız üyeliğini Mart ayında kullanamazsınız. Yıldız üyeliği sadece aynı gün kullanabilir ve her ayın 30'unda veya 31'inde sona erecektir. Bir sonraki ayın 1'inde üyelik kartındaki yıldız üyeliğini satın alın diyor. Tamam, müşteri hizmetleri böyle diyor ama şöyle bir detay vereceğim burada. Çantama girdiğim zaman market alandan almış olduğum yıldız üyelik kartına tıkladığımda burada bakın ne diyor arkadaşlar alt tarafta. Yıldız üyelik kartları mevcut ayın yıldız üyeliğini etkinleştirmek için kullanılır. Şimdi bazı abonelerim de diyor ki mevcut ay diyor abi, bu ayı kullanabilirsin, diğer ay kullanamazsın. Ama ben bir sonraki aya geçtiğim zaman, Mart ayına girdiğim zaman burada yine mevcut ayın diyecek. Bu sefer Mart ayı mevcut ayı olacak. Şunu söylüyorum arkadaşlar, burası test aşamasında. Bakın ben de test edeceğim. O yüzden siz burada gidip 900 elmas verip 3 tane kart almayı falan denemeyin. Zaten bütün videolarda test ettiğimi söylemiştim sizlere. Burada ben mesela 3'ünü birden aldım. Mart ayında kullanacağım. Bakacağım olacak mı olmayacak mı? Sizlere de bilgisini vereceğim. O zaman siz gidip alırsınız. Niye? Mart'ta aldığını bu sefer Nisan'da kullanırsın. Anladınız mı? Onu test edeceğiz. Hazır yıldız üyelik kartından bahsetmişken çok önemli bir detay daha vermek istiyorum sizlere. Ne demiştik? Bu ay 300 elması yıldız üyeliği alıyoruz. Bir dahaki ay normal fiyatına dönecek ama Mobile Legends oyunu bununla ilgili bir ayarlama çekecek. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi ekrana bir görsel yansıtacağım. Bu görsel Valentin kahramanının yıldız üyelik kostümüne ait arkadaşlar. Burada Valentin kahramanının yıldız üyelik kostümünün 300 elması alınabileceğinden bahsediyor ama şöyle bir detaya dikkat etmeniz lazım. Saber yıldız üyeliği bittiği zaman Valentin yıldız üyeliği devreye girecek ya sabah 11'de. Hemen o arada gidip 300 elmaslık kartı alabileceksiniz. Burada şöyle bir detay daha var. İşte biraz önce bahsettim ya size, elimde kartlar var filan. Bu kartları kullanma ihtimalimiz de olabilir ama dediğim gibi elinizdeki kartları kullanma olayı test. Ama Valentin kahramanını geldiği ilk dakikalarda market alandan yıldız üyelik kartı alarak 300 elmasa direkt alabileceksiniz ve 300 elmasa olayı kapatmış olacaksınız. Bahsetmiş olduğum bu konuyla alakalı birazcık ayık olun arkadaşlar. O gün geldiğinde bunu kontrol edin. Eğer varsa böyle bir şey hemen 300 elmasa Valentin yıldız üyeliğini almayı unutmayın. Umarım Mobile Legends oyunu bu durumla alakalı bir değişiklik yapmaz. Herkes 300 elmasa yıldız üyeliğini alır. Konuyu tekrardan yıldız üyeliğe getirdim ama arkadaşlar siz de bana hak vereceksiniz. Ben bu olaya çok büyük tepki gösteririm ama tepkiyi göstermeden önce neyin ne olacağını bilmek istiyorum. Şimdi eğer bu yıldız üyelik kartını ben bir sonraki ay kullanamayacaksam Mobile Legends oyunu yıldız üyelik almama rağmen bu kartı bana neden aldırdı? Bunu geçtim. Madem bu yıldız üyelik kartı Şubat ayına ait bir yıldız üyelik kartı, o zaman niye buraya Şubat ayı yıldız üyelik kartı diye belirtmedi? Açıklama kısmına yıldız üyelik kartları mevcut ayın yıldız üyeliğini etkinleştirmek için kullandı. Ben Mart ayına girdiğim zaman o zaman mevcut ay Mart ayı olacak. Bunu kullanabilmem gerekir o zaman. Yani bu testler sonucunda eğer bir sıkıntı çıkarsa Mobile Legends oyununa bir tane rapor göndereceğim yetkili arkadaşlar vasıtasıyla. Bu eleştiri anlamında değil. Buradaki ibarelerin düzeltilmesi konusunda bir rapor göndereceğim ama önce bir test edelim. Şimdi bunları yaptık. Gelelim asıl olayımıza. Ne demişim ben videonun başında? Yıldız üyelik alanından yıldız üyelik parçası kasmanın yolu. 1000 yıldız üyelik parçası kasacaksınız arkadaşlar. Ve burada aldıklarınızın dışında. Bunu yapmak için ne yapıyorsunuz? Bazılarınız belki biliyordur. Görevler kısmına geldiğiniz zaman burada bölüm görevleri var arkadaşlar. Buradaki bölüm görevlerini yenilediğiniz zaman görevlerin bir tanesi 50 yıldız üyelik parçası veriyor ve o görevi tekrar tekrar 20 kez yapabiliyorsunuz. Yani 20 çarpı 50 yıldız üyelik parçası ediyor 1000 yıldız üyelik ve her bölümde yenilenme ihtimali var mı yok mu onları da test ediyor olacağım. Şimdi bakın yeniliyorum. Şunu yeniledim bakalım. Aha, gördünüz mü arkadaşlar? Hemen ekranı yakınlaştırdım. Bakın burada ne diyor? Klasik sıralı kulüp modunda 70 asist elde et. Bu görevi maksimum 20'ye kadar yapabiliyorsunuz. Yani 70 asiste ulaşıyorsun. 50 yıldız üyelik parçasını alıyorsun. Sonra aynı görevi tekrar yapabiliyorsun. Tekrar yaptıktan sonra bir 70 asist daha yapıyorsun. Bir 50 daha alıyorsun. Ha, birazcık emek vermeniz gerekecek ama kulüp moduna falan girdiğiniz zaman 4-5 oyunda falan 70 asist çok rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Bu bölüm 2'nin görevi arkadaşlar. Acaba bölüm 1 geçtiği için test edemedim ben onu. Acaba bölüm 3'e geldiğimiz zaman aynı görevi tekrar görecek miyiz? Bunu da test edeceğim. Eğer göreceksek bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yenileme yaptığınız zaman her yenileme yapışınızda siz her bölümde 1000 tane yıldız üyelik parçası alacaksınız. Kaç bölüm var? 4. 4000 yıldız üyelik parçası. 4000 olayı kesin değil. Kesin olan, test edilmiş olan 1000 yıldız üyelik parçası olayı. Bunu sakın unutmayın. Hatta bununla ilgili ekrana bir görsel yansıtacağım. Abonem Krazen. Abonem var benim. Bu konularda bayağı şeydir yani, işsizdir, araştırır bulur. Abonem kendi hesabında test etti. Onun bilgisini sizlere göstereceğim. Bakın şu an ekran yenilendi arkadaşlar. Bakın burada 50 tane yıldız üyelik parçası aldığı görevi 20 kez yapmış. 20 çarpı 50 eşittir 1000. 1000 taneyi de almış arkadaşlar. Şu anki takibimiz ise diğer bölümlerde de bunu verecek mi? Bununla ilgili bilgiyi de diğer videolarda sizlere veririm. Sıradaki haberim ise Hanabi kahramanının kostümünü alacağımız etkinlikle ilgili. Etkinlik güzel bir etkinlik olacak ve 515 ile alakalı bir etkinlik olacak. Kostüm pahalı mı olur, ucuz mu olur bilmiyorum ama süre sınırlı bir kostüm olacak. Gerçekten çok efsane bir kostüm. Efektleri de efsane ve Hanabi ile ilgili gelecek olan etkinliğin arka planı bu şekilde olacak. Etkinliğin detayları yakında test sunucusuna düşer. Sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar, bugün gelen güncelleme notlarında Jujutsu Kaisen işbirliği ile alakalı bilgiler de verdi bizlere oyun. Hepimiz ilk 12 çekilişte hangi ödülü alacağımızı çok merak ediyorduk. Hatta dün yayınlamış olduğum videoda Xavier, Yin bu kostümleri alabilme ihtimalinden bahsetmiştim. Ama bugün gelen güncelleme notlarına baktığımız zaman sanki ilk 10x'te kostüm alamama ihtimalimiz varmış gibi de geldi bana. Yani ilk 10 çekilişte rastgele kalıcı bir işbirliği ödülü garanti derken ne demek istiyor Mobile Legends oyunu? Yoksa bir emoji mi, bir efekt mi verecek, kostüm verecek, henüz belli değil. Jujutsu Kaisen etkinliği ile ilgili çok detaylı bir video çekeceğim. O videoda Jujutsu Kaisen kostümleri kaç elmas alınır, en ucuz almak için neler yapılır ve ödüller hakkında detaylı bilgi de vereceğim. O zamana kadar zaten ilk 10x'te ne alacağımız kesinleşir. Test sunucularında da test ederiz.
Hazır Jujutsu Kaisen kostümlerinden bahsetmişken Xavier kahramanına gelecek olan bu kostümden sonra kostümlerin ardı arkası kesilmeyecek arkadaşlar. Xavier kahramanına hem spesyal hem de star kostüm gelecek. Eğer star kostüm gelecekse Xavier kahramanına renklendirme de Xavier'in renklendirmesi olacak arkadaşlar. O yüzden iki kostüm gelecek diye düşünebiliriz. Aynı şekilde Melisa kahramanı için de Melisa severlere güzel haberlerim var arkadaşlar. Jujutsu Kaisen kostümü dışında Melisa kahramanına yıldız üyelik kostümü gelecek. Spesyal kostüm gelecek. Bir de şuradaki kostüm epik ya da kolektör kostümü olarak gelecek arkadaşlar. Melisa için de kostümlerin ardı arkası kesilmiyor. Arka plan bizlere Rafael ve Angela'yı anımsatıyor ama arka plan sizleri yanıltmasın. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Konuları anlatırken enerjim biraz düşük geldiyse kusura bakmayın lütfen. Çünkü daha yeni yeni kendimi toparlıyorum. Biz bu haldeysek deprem bölgesinde olayı birebir yaşayan insanlar ne haldedir tahmin bile edemiyorum. Diyecek söz de bulamıyorum.
Bu karda, kışta, soğukta evlerine giremiyorlar, çadırdalar, psikolojik olarak etkilenen çocuklar, büyükler var. Çok zor ve sıkıntılı bir durum. Rabbim oradaki vatandaşlarımıza yardım etsin. Dualarımız onlarla birlikte. Umarım zamanla her şey çok daha güzel olacak. Orada mağdur olan vatandaşlarımız da hep birlikte el ele vererek onlara vermiş olduğumuz destek sayesinde bir şekilde yollarına devam etmeye çalışacaklar. Biz buyuz arkadaşlar. Bu tarz durumlarda her ne kadar midemizi bulandıran senaryolar görsek de, şerefsizlikleri görsek de ama kenetlenip birbirimize yardım etmeyi çok iyi başarıyoruz. Böyle devam edeceğiz ve böyle devam ettikçe de kısa zamanda bunun üstesinden geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.